Hepinize merhaba arkadaşlar. Techno Pie'ye hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir kutu açılımı yapıyoruz. Bugün elimde bir laptop RAM var. 8 GB. CRUCİAL BASİCS. Sanırım öyle bir şeyler. Neyse, şimdi hemen açalım şuradan. Dediğim gibi her videoda söylüyorum bunu. Her kutu açılımda. Paketin ön yüzünü şu an açıyorum. Arka tarafında adres bilgilerim var. O yüzden göstermeyi tercih etmiyorum. Şuradan girişelim. Bu 8 GB'lık bir RAM. Aşağı yine linkini koyacağım. 245 lira civarı bir şey. Fakat bir saniye. Bu ne lan? Bu yani şimdi 250 lira verince de bu kadar kötü bir kutu beklemiyorsunuz açıkçası. Gerçekten yani sonuçta RAM alıyoruz yani. Bu ne? Neyse bir açalım. O maşallah müthiş. Yani arkadaşlar ne diyeyim yani şu an kutu konusunda puanım 0 yani -1. Bu kadar rezalet bir kutu olamaz. RAM burada, şimdi çok da üstündeki şeye dokunmak istemiyorum. Dikkatli bir şekilde açacağım. Bozmayalım şimdi RAM'i. Böyle bir plastik kutunun içine geliyor. DDR4. Gördüğünüz gibi Crucial. Netli. Da net demiyor bilmiyorum. Şu şekilde geldi. Şimdi şöyle RAM neden alıyoruz ya da aldın diyen arkadaşlar için söylüyorum. Bildiğiniz üzere laptoplarda genellikle bir parçası ve diğer parçaları çok iyi olup bir parçası çok kötü yaparlar. Yani kasa gibi değildir. Benim kullandığım RAM'de de, laptopta da çok özür diliyorum. RAM 8 GB olduğu için istediğim bazı oyunları güzel FPS'lerde oynayamıyordum. Örneğin Dying Light'tır. Örneğin Witcher Wild Hunt'tır. Bu tarz oyunları istediğim optimizasyonda ve FPS'te oynayamıyordum. Fakat şöyle ki bu RAM'i alınca minimum değil oyunun size önerdiği seçeneklerde yani sistem gereksinimlerde oynadığım için FPS'im en az bir 20-30 kadar artar. Yani bu videoda CRUCİAL BASİCS DDR4 8 GB bir RAM'in kutu açılımı çektik. Almak isteyen arkadaşlar için aşağıda linkini bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.